Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Fatma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklediğiniz şeyi yapıyoruz ve birlikte yeni ev için malzeme seçmeye gidiyoruz. Yani taştır, duş aksesuarlarıdır, ürünler, işte lavabo, batarya, her şeyi birlikte seçeceğiz.
Çok saçma. Sen.
Bakalım, heyecanlı bir video. Uzun zamandır Instagram'dan beni takip ediyorsanız oradan o kadar çok soruyorsunuz ki buradan çok değil, YouTube'dan değil ama Instagram'dan herkes Fatma ne zaman yeni ev alışverişine çıkıyorsun, yeni ev ne zaman bitiyor diyorsunuz. Artık başlıyoruz. Çizimler bitti. Yani son halini ben görebildim. Zaten sona çok yakın olacak. Taşları bile mimarımız sağ olsun ona göre seçti. Son haline çok yakın bir şey çıkacak. Bugün de yine kendimiz görüp seçip bakıp ona göre artık tadilat başlayacak. Bütün her şeyi şu an Begüm Mimarımız oluyor. Onu alacağım. Bir de Kenan abi var. O da tüm tadilat işlerini yapacak, her şeyi tasarlayacak, her şeyi baştan sona yenileyecek olan firmanın sahibi olan kişi. Kenan abi yola çıktı. Ben de Begüm'ü alacağım ve yola çıkacağız. Begüm de anlatır birazdan. Yani biz artık son halini gördük. Çizimler bitti. Şu an tadilata geçilecek. Her şeyin ölçüleri belli, dolaplar belli. Ve bunların hepsinin fotoğraflarını da Begüm de paylaşacak. Ben de paylaşacağım. Instagram'dan görebilirsiniz. Bugün de böyle aldığımız, beğendiğimiz her şeyi yine Instagram'dan paylaşacağım sizler için. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hatta oraya storylere bir böyle yer açıyorum. Ve oradan sürekli bakabilirsiniz. Gittiğimiz yerleri, baktığımız yerleri de etiketleyeceğim ki bu aşamada olan insanlara da fikir olsun. Şimdi böyle evden çıktım. Hemen acil bir şekilde Begüm'ü almam lazım. Kenan abi yola çıktı. Biz de yola çıkacağız. Eliz nerede diye sorarsanız Eliz sabah gördüğünüz gibi kahvaltısını yaptırdım. Oraları çektim bilmiyorum. Kahvaltısını hazırladım ve o bugün babasıyla gitti. Onunla takılacak biraz. Sevgi annem falan. Sonrasında annem işten çıktığında da ona bırakacaklar. Öyle Eliz bugün orada. Ben hem İzmir'e gitmişken ablamı da alacağım. Onun da burada ehliyet dersleri var. Kursu var. O yüzden o da gelecek bugün. 4-5 gün bizle birlikte. Öyle güzel bir vlog olur umarım. Güzel şeyler olur. Yarın da farklı bir yere gidebiliriz. Farklı bir alışveriş için. Eğer bugünkü kısa olursa, çok detaylı olmazsa, devam edecek olursa yarın bu videoyu yarın da devam ettiririm. Bakarız duruma göre. Şimdi dediğim gibi yola çıktım. Şöyle hafif bir makyaj yaptım. Hava da çok soğuk değil. Hafta sonuna doğru soğuk olacak. Bu arada bu hafta güzel vloglar gelecek. Soru cevap videosu gelecek. İstanbul'a gideceğiz. Çekim var. Hem de Eliz'le birlikte onun vlogu falan gelecek. Güzel videolar gelecek. Orada görüşürüz artık. Hemen hızlıca. Selamlar tekrardan. Bakın yanımda iç mimar arkadaşımız Begüm var.
Merhaba.
Onunla biraz sohbet edelim istedim. Çünkü bu süreci böyle çok merak edenler var Instagram'dan. İşte Fatma nasıl gidiyor? Hani nasıl oluyor bu çizim süreçleri, ne kadar sürüyor diyor. Ben de bilmiyordum. İlk kez yaşadım. O yüzden Begüm de biraz anlatsın istiyorum. Hani ilk kez böyle yeni eve geçecekler veya tadilat yaptırmak isteyenler. Metrekare mi, nasıl oluyor, çizim aşamaları ne kadar sürüyor, bu süreç nasıl? Ondan bahsedersen biraz insanlar da bilgilensin, takipçilerim.
Evet. Ya ilk önce tabii ki evin metrekaresi çok önemli, büyüklüğü çok önemli. Ama genelde
Ya mesela bir de şunu soruyorlar. Mesela sadece işte giriş bölümünü yaptırmak istiyorum veya sadece bir oda. Öyle de yapıyorsunuzdur muhtemelen, değil mi?
evet, metrekare gibi.
Metrekare gibi yani sadece o hesaplanıyor.
Evet, sadece örneğin evde sadece mutfağı yaptırmak istiyorsun.
Evet.
Ona göre sadece mutfağın metrekaresine göre bir fiyat belirleniyor.
Hı.
Ama ortalama normalde bir anahtar teslim projede 30 ila 45 gün arasında bir süreç oluyor.
Hı hı.
Bizim de zaten bu 45 gün falan sürdü.
Değil mi? Evet, aynen.
İlk önce zaten senin isteklerini aldık. Ona göre bir konseptimizi oluşturduk.
Hı hı.
Senin daha çok böyle minimal, beyaz tonların, bej tonların hakim olduğu bir ev oldu.
Evet. Evet. Onu da merak ediyorlar. Acaba hani senin zevkin mi yoksa hani mimar mı yönlendiriyor? Belki desem ki ben hiç fikrim yok, sen beni yönlendir.
Evet.
O şekilde de yönlendirirdi.
Tabii ki de, tabii ki de. Sen zaten bazı şeylerin isteklerin belliydi, netti.
Evet, aynen. Çok netti.
Evet, netti. Ona göre zaten bir renk paletimiz vardı.
Evet.
Ona göre başladık tasarıma. Tabii ki bazı yerlerde de benim fikirlerimle birlikte birleştirdik.
Evet, evet.
Daha güzel oldu hepsi.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bizim düşündüğümüzden çok farklı oluyor ve biz normalde acaba burası böyle olsa nasıl olur diye düşündüğümüz yeri onlar çizdiği için son halini görebiliyoruz.
Evet.
Bu çok güzel bir şey bence.
Evet, evet.
Aklınızda soru işareti kalmıyor.
Kesinlikle.
Hele mesela o merdiven tarafını dedim ya, açık mı olsa kapalı mı olsa, merdiveni kapatsak mı yan tarafını, bütün mü olsa, ikisini de çizdi.
Evet.
Ona göre karar verdik yani.
Şimdi görmeden de aslında anlayamıyorsun.
Çok daha iyi oluyor. Evet, tabii ki.
Bir gördüğünde daha iyi oluyor.
Aynen.
Şimdi orası da çok güzel oldu. Açık olacak istediğin gibi.
Evet. <laughs> Aynen orası.
<laughs>
Orada cam var bir de değil mi?
Evet, evet, cam var.
Var. <laughs> Hani diyor ki aşağı düşmesinler diye. <laughs> Elis düşer kesin diyor.
<laughs>
Yok dedim, cam koymuştur oraya.
Yok, cam var.
Ama
Orada bir oturma alanımız da var.
evet.
Depolama alanımız da var.
Aynen. Zaten çok depolama alanı var evde. O da çok iyi.
Evet, özellikle o merdivenin altında da bir depolama alanımız olacak gizli.
Değil mi? Evet. Aynen.
Çok kullanışlı alanlar oldu.
Çok güzel oldu yani arkadaşlar. Mesela evin öncesi ve sonrası bambaşka.
Evet.
Bir de tüm ev olduğu için böyle çok bütün oldu bence. Bizim içimize çok sindi. Benim çok içime sindi.
Kesinlikle. Özellikle alt katta zaten mobilyalarından da dolayı aslında değiştirmediğimiz için daha çok siyah, beyaz, işte ufak kremlerin bulunduğu, krom detayların bulunduğu bir alan oldu.
Evet. Değil mi? Evet. Aynen. Evet, evet. Aynen. Bir de yerlerin şey mesela taş değil de bence parke olması da çok daha şey. O derz parke mi olacak? Derz laminat mı deniyor ona?
Evet. Laminat kullanacağız ama derzli kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Daha böyle bir sporlaştırıyor şimdi daha bir şık detaylara da sahip olduğu için derz detaylı kullanmak istemiyorum bu yüzden.
Hı hı. Hı hı. O şey döşemeyi yapar mıyız? Böyle ne diyor? Baklava döşeme mi?
Aynen aynen. Balık sırtı modeli şeklinde oluyor.
Hı hı, aynen balık sırtı baklava.
Aynen. Onu yapmayız. Çok karışık durur.
Yapmaz mıyız?
Sadece teras kısmında kapattığımız yerde üst katta orası daha spor olduğu için oraya çok yakışacaktır ama diğer alanlarda daha düz olduğu için normal bir döşeme olur diye düşünüyorum.
Evet, internette görün. Evet. Evet. Yani ben olsam mesela işte yerler öyle döşensin derdim eğer bir iç mimarla çalışmasaydım veya işte salona kesin jaluzi istiyorum derdim. Ama Begüm dedi ki salon jaluzi için çok uygun değil dedi. Başka yerlerde kullanalım dedi.
Evet, evet.
Hani biz her şeyi her yere yapabiliyoruz da bunun okulunu okuyanlar <laughs> öyle olmadığını söylüyor.
Aynen. Ya şimdi aslında hani bu işin içinde olmadığınız için parça güzelliğine daha çok önem veriyorsunuz.
Evet. Biz direkt Instagram'da gördüğümüz şeyi kendi evimizde uyarlıyoruz ama öyle olmuyor.
Evet, evet.
Bütün olmuyordur en azından.
Şimdi bir parçayı çok beğeniyorsun ama o senin mobilyanla uymayabiliyor, perdenle uymayabiliyor.
Evet. Uymuyor.
Genel olarak konseptinle de uymayabiliyor.
Aynen. Evet.
Her şey yani. Bütün aksesuarlarına kadar çok önemli detaylar.
Evet.
Zaten aksesuarlara da için beraber bakacağız.
Tabii tabii.
Onlar zaten tasarımı gösteriyor.
Aynen öyle.
O detaylar çok çok önemli oluyor.
Öyle yani çok güzel şeyler ortaya çıkacak. Takipte kalın.
Harika, harika şeyler geliyor.
<laughs> Begüm'ün Instagram'ını da bırakayım. Ondan da takip edebilirsiniz. Çok güzel paylaşımlar yapıyor.
Evet, gönderimlere başlayacağız. Az kaldı.
Evet. <laughs> Aynen, çok az kaldı.
<laughs>
Her şeyi, tüm odaları paylaşacak Begüm. Böyle biz yoldayız şimdi, gidiyoruz. Bir kahve alıp direkt İzmir'e geçeceğiz.
Dün onları zor ayıkladım. İşte bu çok önemli biliyor musun? Bak hani dün tablo yaptık ya.
Evet.
O tam seramikçinin eline gidene... Ben bir de onu ne yapıyorum biliyor musun? Açıyorum Word'ü, taşın fotoğrafını koyuyorum. Yapılacağı yeri yazıyorsun. Senin üç boyutunu da koyuyorum. Diyorum ki tasarım bu.
Zaten öyle yapmazsan anlamıyorlar onu.
Çok yani oho, oho.
<laughs>
Bakayım. Ay, böyle daha güzel. Evet, bana attıkları hiç böyle değil.
Son halleri çünkü. <laughs>
<laughs> Bu son halleri mi?
Bakayım.
Evet.
Baksana abi, bana attıkları böyle değil.
Aa,
İçelim mi hemen? Bilemedim ki. Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
şimdi heyecan var.
<laughs> Biz şu an etrafa bakıyoruz.
Daha sonra istersen.
Diyorum ki yapmaya ekstra bir şey beğenmek yasak sana diyorum.
Ki ben de kesin beğenmem. Bakın arkadaşlar, Ceyhan Yapı'ya geldik. Şimdi bunları gezeceğiz birlikte. Her şeyi seçeceğiz. O kadar güzel şeyler var ki.
Hatta seramiğin böyle oluklu seramiği falan var.
Bakar mısınız?
O
Be.
Düz istiyoruz ama ben çok şey geldi, sık geldi bunun.
Evet.
Hani bir tık daha şu.
Ha, aynen.
Bunun biraz daha aralıklı olanı gibi.
Bu evet. Bu daha aralıklı dediğimiz gibi o daha sık ki bu biraz
Ama o kreme kaçıyor.
Biraz kreme kaçık.
Evet.
Bunun beyazını sevdim ben de.
Evet, aynen, bunun beyaz olması çok güzel.
Bunlar şunlar aynı seri mi? Hani
bu 30'a 90, burası beyaz. Bu farklı bir seri.
bunun düzü var mı?
Bu mesela tam parlak, bu yarım saten doku hafif. Tam parlak değil.
Bunun var mı düzü?
Düzü yok onun maalesef.
Evet aşkım, arkada.
Buna düz nasıl bir şey durabiliriz?
Yani tam parlağı var 30'a 90 aynaya baktı. O biraz daha saten doku.
Sen de çok seversin tam.
<laughs> Bak şu ama parlak değil mi?
Tam parlak.
Çok parlak evet.
Bu mat.
Onun üstündeki mat değil mi?
Evet, o mat.
Bak bununla bu olabilir. Kenan abi ne diyor?
Evet.
Nasıl?
Bununla da bu olabilir.
Şunla. Onun çizdiği bu çünkü abi.
Olur. Dur bakayım.
O krem yani. Alt banyo için bakıyoruz şu anda.
Ha, olur.
Bence güzel olabilir.
Olur olur. Bu yarım atmaz.
Üsttekinden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Bu ya, evet bence de bu.
Olur.
Şimdi bunun kalınlığı buna benziyor ama renk bu.
Hı hı. Evet.
Evet.
Bununla bu olur. Bak o malzeme WhatsApp'tan attın mı?
Gösterelim alt banyoyu arkadaşlar. Bakın şurada çizgililer var.
Şu.
Onun için şunu seçtik. Şuna baktık ama o biraz krem kaldı. O yüzden bu aynı tasarımdaki gibi düz diğer duvarlar için de şu en üsttekini seçtik. Bir sürü çeşit var zaten ama biz direkt tasarımdakinin aynısı olsun diye baktık bayağı. Evet güzel ya, bu tam öyle olacak.
Çok çok iyi.
Değil mi? Dümdüz.
Aynen.
Siyah klozetle lavaboyla.
Kalınlığından emin olamamıştım ama bunun rengi tam oluyor.
Yok yok ama çizdiğinle aynı.
Renk.
Zemin.
Hmm.
Mutfak zemini. Bundaki parlaklık daha fazla.
Yok ama ben bunun düzlüğünü çok beğendim. Bu duşakabin içi için çok güzel olur.
O çok güzel. Onun aslında aynen ama daha bir tık daha koyu olsa çok daha güzel olur.
Onu gördüğüm mazot kesilecek. 3 boyutlu.
Çok güzel. Bunu ben çok beğendim ya.
Hayır bu çok iyi. Bu tamam zaten.
Ha.
Bu diyorum bir tık daha koyu olsa.
Ha evet evet. O ona okeyiz aynen.
8'e 50 ebatlarında kestireceğiz.
Ebeveyn banyosu için şunu çok beğendik.
Sonra bunları 3.45 derece böyle Evet.
Normal zeminde. Duşakabinin içi farklı olacak. Onun farklı kesilecek.
Balık
Burası için de şöyle simli.
Nerede? Onu nerede
evin başı bak şu.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Begüm ona da bir bakayım.
Ama işte bu bir tık daha böyle bir koyu olsa bu çok
Evet. Ama buna göre yine koyu olacak zaten Begüm. Ve goldlarla da çok uyar.
gold.
Bence güzel olur.
Aşırı güzel şeyler var. Taşları o kadar beğendim ki yani. İstediğiniz gibi parlak, mat, desenli her şey bulabilirsiniz. Bu çeşit olması çok güzel. Şimdi dolaşmaya devam ediyoruz.
Yani Kalakarta.
Beyaz böyle kendini desenli.
Yani Kalakarta desen var.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim. Onda bende şöyle bir ürün var. Statario White diye bir ürün var.
Hı hı.
Tam beyaz.
Evet.
Bunlar da şimdi biz döşerken koridorları net alırız. Atıyorum arada 117 geliyorsa bunun bir tarafını kestirir öyle çıkarırız.
Aynen. Hani daha bütün gibi görünecek ev
Tamam.
Bütün gözükür.
değil mi?
Şey ne kadar damar varsa o kısımdan keseriz.
Zeminlere bakıyoruz. Bir saniye şurada ben şey mi gördüm de <laughs>
Tabii tabii. Tabii canım.
Bak mesela bak.
Detayımı duydun mu?
Ne dedi? Abi bak.
Kesilirken dedim ne kadar damarı varsa o kısımdan kesil.
Aynen. <laughs> Çok
Bunlar plastik ama SPC bu.
Ha.
Bunlar plastik.
Bunlar ahşap.
Geçeceğiz. Gelecek paletlerle kırdıklarımızı aşağı indireceğiz.
Antreler için, çamaşır odası için şunu seçiyoruz arkadaşlar. Böyle çok az detayı olan bir beyaz istiyordum.
Çıkaracaklarımızı yukarı çıkaracağız. O yüzden işe başlayayım burada.
Çok az böyle deseni var.
Uzak köşede.
Hatta render'dakine çok benziyor şu an.
Bakın evet.
Sizi düşün. Böyle blok, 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 blok.
Çok az. Çok da güzel olacak bence. Burada da bak bütün bütün.
Bu bloğun bu köşesi.
Çok benziyor şu an zaten. Bu taşla aşırı benziyor.
Aynen. Evet.
Bunlar içeriden çıkmıyor.
Çok hoş. İçim açıldı.
Bunlar yola dışarıdan büyük bir
<laughs> Harika duruyor. Biliyorsunuz Elize de böyle çamaşır odasında bir köşe yapacağız. Klozet ve lavabosu değil mi? Aynı böyleydi bizim baktığımızda.
Bunun teklisi olacak sadece.
Evet, teklisi olacak. Böyle minik bir lavabo.
Arkasında da terazo düşünüyoruz şu an.
Çok güzel olur evet. Şu mutfağın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bayıldım. Simek her şey.
Bakın şurada da ben alt mutfağa şu siyahlardan almayı düşünüyorum. Şu ankileri üste koyarım. Aşağıya siyah alırım. Yani normalde kremlerini çok beğeniyorum ama siyah daha göstereceği için sanırım bunu alacağım. Bayağı da estetik ve güzel, çok tatlı duruyor bence.
Ne?
Pine
Bakın bak şimdi ben aralarına böyle
Bine.
Pine.
beyaz raf koymuştum.
Pine.
Hı hı.
Sadece şuradaki cam.
Wood plank.
Hı hı.
Sen hepsini mi cam?
Bu da bu.
Tam senlik olsun.
Buradakiler cam mıydı?
Hepsi cam.
Kırılmasın.
Şimdi şöyle bir şey var. Her şeyi cam yaptığında bunun kadar az obje koyman lazım ki karışmasın.
Laminat'ta bunu çok beğendim. Hep böyle büyük ve uzun olsun istiyordum. Bakın ölçüleri de şurada. Hem rengi çok tatlı. Biraz daha sıcak da istedim ama tüm eve uyum sağlasın diye şunda karar verdik.
Çok iyi. Bir gün yaparsın.
Tamam almıyorsun.
Almıyorsun.
Batarya var.
Aynen. Bunlar hem Hı?
Kenan abi ben şundan koymuştum.
Aynen.
Bunun siyahıydı.
Ya şu an benim evdeki de aynı böyle siyah.
Ya bu şimdi bak burada bunlar da biraz şöyle oluyor.
Biraz farklı.
Bunlar daha derli toplu duruyor ya bunlar.
Evet. Daha temiz duruyor.
Yani daha derli toplu duruyor. Bunun burada kendi şampuan koyma.
Bir de bizim bembeyaz taş ya, bari biraz hareket olsun değil mi?
Burada şampuan yani kısmi kullanırken şampuan koyma yeri de var. Hani sen bir şampuanlık yaptın ama şampuan koyma yeri de var.
Evet. Evet.
Bu nozüller de kireç tutmuyor.
Masaj
Evet.
Yani hem masaj özelliği var.
kendi kireç kırıcı özelliğe sahip abi.
Aynen. Bu diyelim ki
Şimdi alt banyoya şu duş setini beğendim arkadaşlar. Bunları zaten çok beğeniyordum. Üstte de böyle bir şey alabilirdik. Şunlar masajlı falan ve çok kibar görünüyor. Ama üst gold olduğu için uymuyor. Bunu alt kata alacağız misafir banyosuna. Şimdi batarya bakıyoruz.
Anladım.
Evet, ayrı olanlar vardı. Ben nerede gördüm burada?
Ben şeyde render'da da ayrı koydum ya.
Evet, aynen.
Var bu teşhirde.
Ya bak şurada da var mesela Begüm ama bunlar gold. Baksana şunlar da çok güzelmiş.
Tam senlik bu. Aa, tamam Begüm. Bitti.
Bir tık daha parlaktır. O kadar mat değildir lavabo.
Vay sen adamı.
Sizin o seçtiğiniz lavabo şeyden bahsediyorsun. Tezgah üstü parlak o.
Aha. Nerede?
Değil.
Lavabo olarak şunu seçtik. Alt banyoya da üst banyoya da alta iki tane siyah.
Kolonu. Ama o bak duş kolonunun içinde krom da var.
Şu olayı da çok iyi.
Farkındaysanız her şey siyah değil.
Ve saatler sonra bir 3 saattir falan buradaydık arkadaşlar. Çıkıyoruz. Şu an ne kaldı? Lavabolar kaldı. Üst ebeveyn banyosunun işte bataryası, duş ürünleri falan kaldı. Duş seti. Çünkü gold istiyoruz. Gold'un da tamamen tonunun tutması için tek bir markadan bulmamız lazım. O da beğendiğimiz gibi yok burada. Başka bir markaya bakacağız. Jacuzzi kaldı. Üst banyoya jacuzzi olacak. Burada beğendiğimiz seramikleri falan seçtik. Onları gösterdim zaten. Diğerleri için daha birkaç yere daha gideceğiz. Oraları da çekeceğim zaten şimdi. Gidiyoruz İzmir'in içine doğru. Şu an girişte. Şimdi geçen gün birlikte gelmiştik buraya, hatırlarsınız. Mehmet Ceylan Yapı'ya geldik o goldlara bakmak için. Burada bir sürü detay var. Çok güzel oldu ya.
Baksana lavabo için bence şey. Bunları kullanabiliriz, değil mi? Üst banyoda şunu çok beğendim. Şöyle şu şekilde. Bakın tuşlu olmasını çok beğendim. Buna uygun duşakabin de bulursak bu matlıkta bakacağız. Şurada da çeşmeleri var.
Klozet gelecek.
Bakın çeşmesi de tam ankastre.
Kapı yapabilir miyiz?
Şu şey. Terasa bunu seçtik.
Çok güzel.
Çok güzeldi. Buna geçen geldiğimde de çok beğenmiştim.
Aynen.
Aşırı sade, markası da bu Fontana. Bundan baktık. Ne o?
Oo.
Aydınlandım. Senin füme.
Ha evet. Öyle açtım kamerayı artık. <laughs> Bir enerjimi topladım, açtım. Bakalım şunlara son kez.
Hadi bismillah.
Mehmet Ceylan Yapı'dayız. Burada tüm eksiklere baktık, karar vereceğiz. Sadece Gold'da biraz kararsızız. Ona da farklı markalardan falan da bakacağız zaten. Ama burada her şeyi bulabilirsiniz.
Heh, şu abi.
Evet bu.
Ne o?
F-812 SM. Bu. Bunun adı bu.
Evet, bu batarya seçtik. Üst banyo için seçtik bunu.
F
812. Vermek daha mantıklı olur.
Duvardan ankastre olarak vermek daha iyi olur.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam, öyle olsun.
Hübbenin haricinde başka jacuzzi yapma ihtimalimiz de var.
Var abi, biz hüppeyi sadece sen söylediğin için ben hüppe dedim.
Tamam, o ölçüleri ver bana.
Sizin şu an elinizde yok herhalde.
Ya 80'e 190.
He, bu bayağı bildiğin. Evet, çok güzel.
Spa.
Ha, yine onun tek kişiliği değil mi?
Bunun?
Evet.
Bak bize ne lazım biliyor musun? Bize bu küveti satacak adam gelecek, kuracak.
180.
İşte ondan bahsediyorum.
Ben sadece tabii bana o lazım.
Hübbe senin istediğin gibi hübbe diyecek sana.
<laughs> Merhaba.
Hübbe diyecek sana. Ya.
Yukarıdaki banyo için şu Bosch markasının lavabolarına baktık. Şu koyu gri bir siyah olanını seçeceğiz. Klozette bunu seçtik. Çok estetik. Bakın çok da güzel duruyor. Rengini sevdim. Siyah olacak. Bakalım. Kendi ebeveyn banyom için de şu ödüllü bir klozet varmış. Çok da güzel duruyor açıkçası. Bunun görüntüsünü çok beğendim. Bunu alacağız. Böyle bakalım. Aşağı banyo siyah olacak.
Jetler var ya renkli jet.
Lavabolar, bataryalar, her şey. Ama çok kullanılmayacağı için, misafirlik olduğu için o
Küvetin içinde jetler var.
Gold olmaz, olur.
yönde kararlıyım.
Gold olursa böyle bir gold olur. Parlak gold.
Ve arkadaşlar çıktık ama bayağı yorulduk. Hep böyle gittiğimiz yerlerde bir 2-3 saat takılıyoruz. Burada da öyle. Sırf ebeveyn banyosundaki goldları uydurmak için biraz zaman harcadık ama çok güzel oldu.
Evet.
Yani o kafamızdakiler olursa, o stoklar bulunursa.
Harika oldu.
Jacuzziyi de hiç görmeden sipariş verdik ama ölçümüz belliydi. O yüzden direkt sipariş verdik. Bakalım çok güzel olacak yani bir bütün olarak çok güzel <laughs> olacak. Böyle parça parça bile Aynen, çok güzel görünüyordu.
Harika duruyor.
Çok güzel. Yani bu geldiğimiz yerlerde böyle.
1,3 kilometre sonra, Burak Reis Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Bir saniye. Bu geldiğimiz yerlerde de her şey var. Mehmet Ceylan'da da diğer Ceyhan Yapı'da da. Eğer böyle ev yaptıracaksanız, tadilat işleriniz varsa mutlaka bakın. Bir girip böyle tüm evi baştan sona <laughs> her şeyinizi alıp çıkarsınız yani.
Çok fazla çeşit.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz Cihanet'e. Sonra sadece avize bakmaya gideceğiz Gaziemir taraflarına. Orada da çekerim zaten. Şimdi yoldayız. Vallahi ya.
Hikaye kalır.
Bakar mısınız?
Bekleyenler.
Ben köfte yiyorum sadece zaten. Köfte söyleyeyim kendime, siz de.
Ben oranın...
Lale Park'tan ev almış herhalde.
İşte ha Ezgi şimdi geçen arıyor beni.
Geldik arkadaşlar. Bu siyah. Burada o kadar güzel ama. Aa, şey alacağız mı peki ışık? O şeyin merdivenin oraya. Almayacağız mı? Burada ışıklar var zaten.
Nereye altına mı?
Hayır, merdivenden böyle aşağı doğru mesela.
Olabilir ama
Çok pahalı olabilir. <laughs> Ama çok güzel görünüyor.
Çek İstanbul'daki şeylerden diğer işte.
Merhaba. Hoş bulduk.
Öyle mi?
<laughs> Aynen. Şunlar da farklı şöyle.
Evet. Bu Damar'ın şeyinde, banyosunda bunlardan var.
Ha, evet.
Böyle bir şey istiyorsan bu da olur.
Bunun siyahlı. Evet, bu çok güzel görünüyor. Normal bir tanesinden böyle şey olacak değil mi?
Siyah mı
Siyah.
Siyah, gold.
gold mu?
Hayır, goldlu goldlu bakayım.
Gold olacak.
Tam 90.
Bunun 8'lisi olursa kaç santim olur acaba?
Bakın şunu beğendik ada için. Yukarıdaki teras için.
Ama daha büyük olması daha iyi olacak.
Bunun farklı modelleri de var. Şu şekilde. Bayağı güzel şeyler var. Mesela merdivene şuna bakabiliriz dedik. Ve bugünkü gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. En son Lucia'ya gittik. Orada da açtım zaten kamerayı. Çok güzel avizeler var. Sadece bilmiyorum yani nasıl <laughs> avize fiyatları ama bir tık pahalı ama çok gösterişli. Yani böyle mekanlar için, gece kulüpleri için, villalar, evler için çok güzel avizeler, abajurlar, her şey var. Biz de baktık. Sadece şu an yeni modeller çıkıyormuş. Dediler ki bence bir onları da görün diye. Birkaç model beğendik. Ama tam aklımızdakini bulamadığımız için biraz bekleyelim dedik. Zaten birkaç yere alınacak. Diğer her yer böyle spot led olacak. O yüzden onlar için de bekleyelim dedik ve çıktık artık. Bayağı da yorulduk <laughs> sabahtan beri.
Halimiz kalmadı.
Gidiyoruz. Mahvolduk. Hemen bir ablamı alıp oradan Soma'ya geçiyoruz. Bakalım bir sonraki <laughs> alışverişimiz ne olacak? Yine açarım kamerayı. Perde falan bakacağız bu hafta. Jaluzi falan bakacağız.
Daha çok
Onları da çekerim. Çekmezsem Instagram'dan çekip mutlaka storylere sabitlerim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi biz yola devam ediyoruz. Benim güzel kızım. <laughs> Ama bir alma bak, kameram bozuluyor zaten. El salla hadi. Aa, bakın şimdi burada kule var. Kuleyi yıktım. <gasps> Nasıl yıktım bak. Kule. Bu da kulenin kafası bak. Aa, hadi sen de yap. Aa, nasıl yaptı? Hadi bir daha al onu Elis. Elis koş al.
Çirkin oluyor. Ray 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 rom. Ray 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 rom.
<laughs> Bir de gülüyor, şekle gülüyor artık yine.
Ray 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 rom.
Eliz sev dedeni bakalım. Eliz dedeyi sev bakalım.
Hadi.
Nasıl seviyorsun
Ay yap hadi ay.
Hadi dedeye bir öpücük bakayım.
dedeyi? Ay.
Ay hemen yanaşır.
Anam.
Ay sevgi pıtırcık.
Bakıyor bir de <laughs> sallanacak
Ananı
Ay, bak öyle
da.
öpecek ben dedeyi.
sarılacak tabii.
Anam anam anam.
Sevgi öpüyor.
Ya.
Ben de bir öpebilir miyim?
Öp de Eliz.
Hadi sen de bir öp bakayım.
Aa. Ay.
Anam dedesi ya.
Ya Eliz ve teyzesi günlük <laughs> başladı.
Rutinimiz.
Mügeciğim ehliyeti almaya geldim.
D1.
Bu sefer alıyor musun? Emin miyiz?
Vallahi ehliyetimi alıyorum.
Hafta sonu karlı gösteriyor.
Eliz'in bebek arabasını mı alıyorum artık bilmiyorum.
<laughs> Aynen. Hani hafta sonu kar gösteriyor. Harbiden kar yağarsa sana çok gülerim. Ben de arabayla arkadan seni takip edeceğim zaten.
Kar saçma, kafamı karıştırmayın. Elimi tutmayla gayret durma.
<laughs>
Küçük kedicik.
Eliz hep boğaz. Dedesiyle dans etti, babasıyla oynadı. Hasret giderdik Eliz'i bugün. Aşk kitabım benim.
Hadi yürü.
Şimdi öyle takılıyoruz.
Tamam otur.
Annemdeyiz, kahvemizi falan içtik.
Çekirdek vereceğim.
Öyle oturuyoruz. Birazdan eve geçeriz. Ve sonunda eve geldim arkadaşlar. Eliz şu an uyuduğu için sessiz konuşuyorum. Ben de hemen üzerimi değiştirip duşa falan gireceğim. Umarım güzel bir video olmuştur. Ne kadar oldu, uzun mu oldu, kısa mı oldu hiç kestiremiyorum. Çünkü neler çektiğimi gerçekten hatırlamıyorum.
Yoğun bir gündü. Umarım beğenmişsinizdir. Her şeyi seçtik bugün. Size göstermediğim bir şey var mı diye düşünüyorum ama yok sanırım. Sadece biz de jacuzziyi de aldık bu arada. Sadece görmedik. Canlısı yoktu. Zaten sabit oluyormuş. Genelde küvetler vardı mağazalarda, showroomlarda. Biz jacuzzi istedik özellikle böyle 1.80'e 90, 80 normal standart ölçülerde. Onu da sipariş verdik. Onun bataryalarını bile seçtik. Ebeveyn bizim yatak odasındaki banyoyu olacağı için, ebeveyn banyosunu olacağı için böyle gold olacaktı onlar da. Onları da seçtik. Güzel oldu diye düşünüyorum. En azından bizim zevkimize uyacak bir şeyler olacak sonunda. Heyecanlı kısımlar başlıyor. Mesela yarından sonra direkt evde yıkımlar başlayacak ve direkt tavanlar, zeminler yapılıp sonra mobilya ölçüleri alınacak. Güzel süreçler bizi bekliyor. Eğer takip etmek isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan güzel reels'lar da gelir diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri öpüyorum.